Hemen araştırıyorum. Soul of Night da lazım. Soul of Night olan varsa.
Hiç yok.
Soul of Night.
Ha tamam, yaptım yaptım yaptım.
Yaptın mı?
Çağır çağır gel.
Aa, attım can şey.
Gelin aga. N P C'ler ölecek bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Platforma gelin.
Yer altından çıkıyor ya. Eve, eve falan girecek.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
O kadar damage vuruyor mu ki?
Vurur.
Vuruyor.
Bu ne lan?
O çok lag girdi lan.
Zayıflatıyorum, zayıflatıyorum.
Bak bak ben yok ediyorum.
Bak o kadar vurmuyor damage.
Başladığı yere gelin. Başladığı yere.
Of öleceğim öleceğim. Ah.
Oğlum düşündüğümden daha kolay oldu lan.
Sağa gelin bana, N P C'ler ölmesin.
Ya.
Sağa gelin, sağa gelin, sağa gelin.
Bu ne oğlum? Çok zor bu.
Kolay işte.
Öldüm amına.
Sağa gelin, sağa, sola gitmeyin.
İyi ya, gene kolay kesiyoruz bu arada.
Sağa gel, sağa. N P C'ler ölmesin. Can sağa gel mal. Aa vuruyor hayvan.
Bu kadar kolay değil lan bu.
Ee, Soul of Might aldım. Bana şey lazım şimdi.
E, Blood Moon açayım mı? Blood Moon hızlıca. Ya da
Blood Moon'la Skeletron kesebiliriz hemen.
tamam.
Alp bana şey lazım. Bu bossların düşen, ha, Soul of Fright.
Ha.
Soul of, Ma- Soul of
Ben almadım
Tüm soul'larla
Might.
boss'tan düşenleri.
hepimize kazma yapsana. Pickaxe.
Yapayım.
Pickaxe.
Şeyleri diğerlerini verin.
Aynen aynen pickaxe yap.
Diğer Can. Yakte. Ekmek sırasına gir. Can ne istiyorsun?
<laughs>
Kazma.
Al.
Sıra var biraderim, sıra var ya.
Ha kazma demiştim.
Ha dur.
Ya kaynak.
Yanlış ha, yanlış bir hata aldım.
<laughs> Aldım beyler.
Ver şunu. Aldım işi. Kazma al.
Beyler önceki drilllerinizi satın bu arada da para
Teşekkür.
Ne istiyorsun?
olsun.
Ne istiyorsun bro?
Aile bütçesine katkı.
Kazma. Ya yok pardon ne? Drill dedim.
Ben klorofit toplayacağım şimdi.
Aynen hepimiz onları toplayacağız. Hepimiz ayrı ayrı toplayalım da yetsin.
Bir şey, bir şey, bir daha çağırabilir misiniz? Bana Hallowed Bar lazım biraz daha.
Tamam.
Lan bu gel yine.
Aa, yine.
Ah.
<laughs> Oğlum sağa girelim, sağa.
Bundan bir diz gibi bir şey.
Evet evet.
Right right.
Hatta bunu olabildiğince keselim. Zırh yapayım herkese.
İyi güçlendik lan.
Ayı.
Bir şey değil mi? Sağlam güçlendik.
Ya nerede bu? Kimi vuruyorum ya? Ha.
Ne bileyim ya.
Ah.
Oh.
Aa, ölmüşüm, canıma bakmadım.
Öldüm ben.
F.
Lan.
Git lan. Git lan.
Oğlum biriniz de hatırlatsaydınız lan.
Babalar.
Hiç kimse bir şey söylemedi. Ben de atlıyorum zıplıyorum oradan oraya.
Oğlum şu mezarları kırın ya. Ev yine mezarlık olmuş.
Tıpkı JoJo'daki bir sahne gibi Mısır'daki. Öldü. Eli vurun.
Yıkıldım al.
Ona dal.
Aa, şeylerimi çıkartmadım.
Öldü.
Öldürün hayvan eşşoğlu şey.
Kaçıyor yine yukarı bu. Tamam.
Kaçamazsınız.
Bana Hallowed bar lazım Can.
Bir şey diyeceğim, bunu niye kestik ki biz, ne yapacağınız?
Ne yapacaksın ki?
Disk gibi beş tane disk yapacağım.
beş tane.
Deli item var bir tane.
Neden?
Çünkü lazım.
Kaç tane lazım?
Aa, aa, şey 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 şey.
Muhakkak.
O Hollow atsana bir Hollow barları atar mısın bana? Craft bakacağım.
Atacağım bir dakika. Ben de bir şey yapıyorum.
Gel Can buraya attım. Alp buraya attım. Böyle bir tane var aldım.
Ah, bir tane daha alayım oğlum.
Bak craft akşam dedim.
Evet doğru. Ee, minyon damage'ımı arttıran aynen bir şey olması lazım diyecektim, var.
Alın aga fazlalıkları. Attım. Hanginize gittiyse artık.
Şey vardı burada bir yerde. Disk gibi bir şey vardı.
on beş, on bir.
Nerede o ya? Nerede yapıyordu o ya?
Oo, bayağı iyi.
Bende o şey yok yalnız. Uuu, uçma şeyi.
Benim bir tane daha bot kesip şey yapmam lazım.
Gidiyordu.
Kanat mı Kerem?
Gövdelik.
Ne?
Ee,
Kanat mı?
Ne?
Kanat mı?
bir.
Kanat mı?
Evet.
Bir, bir, bir.
Ha tamam gerek yokmuş dur. Ee, Soul of Light lazımmış.
Ya da yok ya, buna gerek yok. Fatih al attım.
Bana Soul of, Soul yok, Soul of Light lazımmış.
Light mı? Al atayım.
Bekle şunları alalım.
Gerçi ben atmıştım şeye. Can'a. O chest'e mi koydun? Nereye koydun Can?
Tamam buldum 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 buldum. Buldum buldum.
Hatırlamıyorum ki.
Aa, baykuş. Dur başladım.
Ya bir bitirdim.
Niye?
Bilmem.
Şey oklar kimden alınıyor?
Elim boş kalmasın diye. Ok mu?
Evet,
Şeyden. Hatırlamıyorum. Bundan olabilir.
Soul of Night'ınız var mı? Night.
ben light kasmaya gidiyorum şu an.
Yok, bundan değil. Hellfire galiba Arms Dealer'dandı ya. Ama o burada değil.
Nerede?
Şeyde işte. Diğer evde.
Bu mu?
Yo, bu da satmıyor.
Lanet olsun.
Bu Unholy satıyor ama. Bu da güzel. Alabilirsin.
Böyle
Unholy. Kaç? on üç. İyi. Alayım kalsın.
Ee, ne yapacağız şimdi? Ne yapmamız gerekiyor?
Plantera kesmemiz gerekiyor mu?
Ben bu halat
Plantera kesene kadar güçlenmemiz lazım.
Ee, siz yeşil armor yapacaksınız. Ben de şey bulmaya çalışacağım.
Aynen.
Sandstorm'dan şu Aladdin.
Yok ben yeşil değil mavi yapacağım. Benim mantarla o yeşili birleştirince mavi şey oluyor. Şurumite oluyor, ondan zırh yapacağım.
Bu ne lan? Wow, Wood geldi.
Böyle şey koyayım.
Aa, Merchant geldi. Ben Merchant'a bakayım, sonra madene giderim. Nerede Merchant?
Sağ üstte.
Ha. Niye platforma gitmiş?
Mal oğlum bunlar.
Mallara bak.
Bir bok satmıyor.
Harbiden Flamingo mount satıyor. Ha yok lan, mount değilmiş bu.
Ma mount bile değil, süs satıyor.
Aynen aynen. Displays the name. Aa, bunu alabilirim lan aslında.
Po. Şu şu.
Kaç tanesi var bizde?
Hoho. Kot da kurma.
Aa. Gerçi artık gerek yok. Ben bunu aldım ya.
Abi ne?
Bakayım bu ne işe yarıyormuş. Materyal diyor. Item craftlayabilirim. Ha. R iki şey yapılıyor. Radar falan çıktı mı hiç bize?
Bilmiyorum ki.
Aa, bunlar artık şey takılmıyor. Bunlar normalde gösteriş şeyine takılıyordu. Gene gösteriyordu şeyde, envanterde galiba. Artık takılmıyor.
Envantere koy direkt.
Ya envanteri koyunca yer kaplıyor.
Yazık olmuş. Twins çağırma şeyi yaptım, gece keseriz.
Neyse. Tamam. Plantera'yı
Acaba ne kadar güçlü olmuş?
Fatih bir tane Soul of Night'ın varsa atsana bana Night.
keserim de ben de summon şeyler alayım.
Light hiç yok. Light var bende.
Bende var. Night vardı, dur.
Tamam.
Geliyorum.
Dur. Destroyer'ı da keseriz.
Can vertebre lazım mı? Toplayayım mı vertebre?
Yok bende kaç elli yedi tane vertebre var.
Ee, Night yokmuş.
Gerek yok vertebreye.
Night olması lazım ya.
Ya şu sesi değiştir ya.
Tamam yoksa Hell'den toplayayım, bir şey olmaz.
Diskocu kız.
Ne sesi lan Fatih?
Toplamaya gidiyorum.
Bir ara ses değiştirebiliyorduk diye biliyordum ben.
Müzik kutusu falan mı?
Müzik aynen.
O kişiye özel müzik kutuları galiba.
Nerede ki?
Bilmiyorum.
Aa, Pogo stick alayım mı lan?
Ne stick?
Biz hala şey kesmedik. Hard mode goblinlerini kesmedik. Onlardan güzel eşyalar düşüyordu.
Gelmediler. Şeyler de gelmedi.
Çağırabiliyorsun. Haritanın sonunda goblinler oluyor ya bir iki tane. Onların cloaklarını biriktiriyorsun. on tanesi de çağrılabiliyor.
Ha. Bu arada Crimson eve çok yaklaşmıştan direkt mezarlık Crimson olmuş bizim.
Ben o şey delik açtım ya, o delikten öteye gelmez.
Sağdaki bro mu?
Aynen, aynen, aynen.
O deliği geçemez.
Aa, her yer Crimson olmuş lan.
Aha, Sandstorm.
Aa.
Aha.
Şimdi kimin şeyi yok? Kerem senin şeyin yok değil mi?
Kanat.
Evet.
Yok.
Sana kanat topladım hemen.
Oley be. Hadi lan şey çıksın.
Tamam bu gece de iki tane boss keseriz. Olur biter.
Çok iyi.
Sand Elemental çıkması lazım. Bu fırsatı kaçıramam. Aa, Dark Shard çıktı. Dark Shard'lar bir işe yarıyordu.
Çok mu dark? Anladın mı?
Evet abi, göremiyorum yani o kadar dark. Anladın?
Allah ya. Ya sikeyim ben boşuna mı yaptım ya? Hiç vurmuyor ki bu. Gerçi dur buna vurması normal.
Oha, kaç tane geliyor bize? Bak köpek balığı var orada, çakal.
Köpek.
Köpek balık.
Oğlum bu Hellfire V I P'i tüm V I P'lerden daha iyi lan. Aha geldi. Elemental geldi.
Başlayabiliriz.
Ama ölüyorum galiba.
Shall we begin?
Lan öyle artık kaç kere vuracağım da. Oha beş K canı varmış lan bunun. Ben bunu o kadar bilmiyordum.
Oy. Can yardım, Alperen ayrılmaz mı Alperen?
Hah bir tane yok yok aldım bir tane. Ama daha fazla lazım.
Başlayabiliriz.
Şunu da yiyeyim. Damage'ım artsın.
Bana gece olunca söylesenize.
Söyleriz aga.
Daha günün yarısı. Ya çok fazla var.
Ya Kerem'e şey kesiyor.
Shark finler ne işe yarıyordu? Bir sürü shark fin oldu bende.
Mega Shark yapılıyor.
Ha.
Bullshit.
Hadi abi ama bir tane çıktı şu ana kadar. Normal daha çok çıkması lazım. Bir tur daha turlayayım. Olmadı diğer tarafa giderim çölde.
Abi.
Ama bir tane daha Strange Plant.
Ne?
Strange Plant'lar çok nadir çıkıyor ya, bir tane daha buldum onu da.
Onlar eskiden çok fazla çıkıyordu.
Evet.
Artık çıkmıyor hiç.
Çok fazla çıkıyor diye herhalde şey yaptılar.
Olabilir. Burada yok ya, zaten canım da az. Eve döndüm. Ee, nurse. Heh. Beni heal'la. Şu ana kadar bir tane. Evet. Aa kayıt çıkmış lan. Oha çok garip görünüyor kayıt.
<laughs> N P C burada ne yapıyor lan? Ha evmiş. Map'ten bakınca garipledim.
Kene öldürdüm de keneler bizi sokuyor muydu lan acaba? Aa bir tane daha çıktı. Hadi aslanlarım vurun şuna. Aferin aslanlarıma.
As.
Yiğitler bunlar, yiğitler. Yiğitler geliyor, yiğitler.
Bozkurtlar.
O şu motor netler aşırı sinir bozucu.
Aha bir tane daha. Hadi lan son.
Başlayabiliriz.
İki oldu Fatih benim.
Kaç tane iki pro?
Fragmentlar. Fragmentlar iki tane oldu işte.
Aa cidden mi?
Yes.
Aa.
Yes.
Aa.
Bekliyorum daha çıksın diye. Bugün içinde çıkar herhalde.
Çık.
Orada. Hı.
O fragmentlardan şey, ben de bir tane silah yapabiliyorum. Artan olursa bana verir misin?
Fazla çıkarsa bu veririm.
Tamam.
Bekliyorum işte.
Aa dur lan ben yapabiliyormuşum. Soul of Light lazım bir sürü.
Ha.
Dur ben toplayayım geleyim.
Gece olunca çağırın beni.
Aha geldi, bir tane daha geldi.
Can ben yukarıda değilim ha.
Ama nereden geldi? Solda mı? Ha solda.
Şimdi kimlerin şey, şey lazım? Kanat.
Bana.
Kerem'e lazım. Başka?
Bir tek Kerem'e galiba. Can sende var mı?
Alp, Can.
Var.
Bende de var.
Tamam ben Kerem'e toplayayım geleyim. Şimdi abi Soul of Light'ları toplayın. Lazım.
Ova bitti set. Can bir tane daha bekliyorum senin için, çıkarsa şey yapacağım. Aa çıktı lan.
Tamam.
Hem de var ya tam fırtına bitti ha.
Nesete bro.
O sırada çıktı.
Oha ciddi.
Ballıyız aga.
Harbiden.
Allah.
Hadi öl artık. Hadi. Heh. Tamam işim bitti benim burada.
Cidden mi aga?
Gece olmadı değil mi hala?
Hı hı. Biri sahil topu almış atmış. Yok olmadı.
Ben attım. Eh.
Sahil topu üzülmüş.
Bana ne? Ben sevmiyorum ki onu.
Dark Shard'da ne yapılıyordu? Guide abi. Gel bir.
Glide.
Onyx Blaster. Çöp.
Bu ne oğlum amına?
Bu ne? Oha yüz on, yüz on üç vuran gürbüz var.
Dur.
Dark Shard, Light Shard, yedi Night, yedi Light gerekiyor.
Ben de Benimki yüz kırk dört vuruyor. Ama çok yavaş ya.
Bunu Kerem'e de yapabiliriz.
Okçu değilmiş.
Ha doğru lan.
Ya ben boşuna yaptım bu ne bu veriyor?
Ben okçuyum.
Kerem'in okçu olduğuna ben inanamadım hala.
Allah.
Can senin istediğin şey yalnız iki tane istiyor fragment.
Eee.
Tamam ben ikincisini kendim toplarım, bir şey olmaz.
Okey. Ee, adamantit ada...
O silah çok güçlü.
Ben titanyum toplamam lazım şimdi benim.
Biraz vardı Alp. Biraz vardı.
Titanyum.
Evet.
Can bir tanesini en soldaki chest'e koyuyorum şeylerin, fragmentların.
Tamam. Ben ona ulaşırım.
Ee, bir de şu şeyleri koyayım ya. Şunu al kendime alayım. Bu kite'ı da atayım. Kite çıktı bu arada, isteyen alabilir. Uçurtma. Güzel bir şeye benziyor. Ee, heh, titanyum. Titanyum var mıydı chest'te? on üç tane varmış. Tamam ben top
Şimdi Yoyo satan abinin adı neydi? Yoyo satan abi bizde mi?
değil.
Şey tim o mağarada çıkıyor.
Gelmiyor. Madenlerde bulunuyor sadece.
Onu mağaralarda bulman lazım.
Aynen.
Var zaten. Benim yanında da.
Aa sam benim Summonite şeylerim top oynayabiliyor lan. Topa vurabiliyorlar. Ha yok şey vuruyor. Ay yo evet summon şeyleri vuruyor. Topa. Ana. Bu arada gece oluyor.
Tamamdır geliyorum.
Bir şey diyeceğim, buradan Crimson atlamasın be.
Yoyo melee damage'e giriyor değil mi? Evet, Yoyo melee damage'e girmesi lazım.
Yo yo aynen.
Ben döneyim mi aga?
Zombi var.
Olabilir. Şimdi bir tek buz fırtınası kaldı. Buz fırtınasında da şey alacağım. Yeni bir tane kırbaç yapacağım.
Buz demişken event de keselim. Şu şey var ya, Halloween falan.
Onları keseriz ya. Ama şimdi değil.
Onlar açılması için zaten önce Planter'ı kesmemiz lazım.
Aynen. Uzaylılar da mı Plantera'dan sonra geliyordu?
Aynen.
U uzaylı mı var lan?
Ha.
Yani sen.
Hatta uzaylıya gidip önce bakman gerekiyor galiba bulutlarda falan.
Evet.
Uzaylılar hoş geldiniz.
Yatak bu dediğin şey çok doğruydu bro.
Uzaylılar hoş geldiniz.
Aa altmış dokuz vurdum son cana.
Gece oldu bu arada.
Tamam geldim. Hadi gelin hızlı hızlı keselim.
Bunu kırsam mı ya? Bir şey diyeceğim, bu yukarı çıkma şeyini kullanan var mı?
Ben kullanıyorum.
Ha, okey.
Gerçi artık işe yaramaz çünkü kanat.
Hadi eve gelin oğlum. Fatih gel.
O zaman bak bazı bloklarını kırayım.
Halloween, Halloween bar keseceğiz.
Geliyorum.
Çünkü çirkin duruyor bir tık.
Selamın fool'lar.
Wow, nasıl kaçırdım?
Başarı.
Aa, direkt yarattın mı?
T M Fight.
What the
Nerede boss? Ha.
Be gone fool.
Lan şu Stormbow güçlü ha baya.
Ya yine bana geliyor. Allah'ım belaları.
Kaç kaç sağa gel. Aa, birileri disk yapmış bir sürü.
Evet çok güzel. Ama bu ayı vuruyor bana. Bana ayı.
Dönüşüyor dönüşüyor, buna vurun buna vurun, dönüşüyor.
Ayıların onun duyguları var.
Ağzıma sıçtı. Ulan yürü git. Bak bana nasıl kenetlendi ya. Ha.
Dönüşüyor.
Vur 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 vur. Birini yakıyor.
Lan ne oluyor, ben nereye girdim lan?
<laughs> Oha, nasıl girdin oraya?
Aga evden çıkabilir.
Oraya nasıl girdin lan?
Ne bileyim. Kanka kapı otomatik açılıyor doğru.
Hadi hızlı hızlı bir tane destroyer keseriz. Bekle canını doldurayım.
Tamam çağır. Benim canım full.
Yukarıda çağırayım da N P C'ler ölmesin.
Dat darat dat.
Anlarsın ya.
Bir şey diyeceğim, bunu mu kullanmak daha mantıklı yoksa bunu mu ya? Galiba bunu.
Ben öleyim beyler.
Çıktığı yerden vur. Çıktığı yerden.
Aynen aynen, çıktığı yerden vurun. Ben de ok yağdırıyorum oraya, çok fazla damage yiyorlar. Keşke özel ok alsaydım ama ya, bu özel oklar olmadan çöp tık.
Gürbüz bravo arkana gel.
Hayvan seksen bin canı var. Hayvan.
Diğer bossların kaç var?
Oğlum bu gürbüz çok işe yarıyor burada ya.
Bilmiyorum ki.
Nerede bakmış?
Evet, gürbüz falan çok işe yarıyor burada. Bir yere toplanıyor ya boss. Baksana eskisi kadar zorlanmıyoruz artık zaten.
Hepsi aksiyon.
Tamam diyorum diskim bit. Ha doğrudur. Can diske bu atıyorum.
Fatih artanları bana atsana.
Açacağım. Tamam artık beş tane diskim var.
Tamam, artanları bana at.
Ne oluyor ya?
Lan dur, yanlış şey bastım.
Bağırıyor.
Neden bağırdın ki hani abiciğim, neden?
İşim var, gücüm var.
Hallowed bar lazım.
Dur, atıyorum hepsini. Al.
Çekil.
Hellfire Arrow var mıydı lan bende acaba? Varmış, güzel.
Bir şey, White City nereden yapıyor? Ha, ağımız var mı bizim?
Ne?
Varmış. Nohum var mı? Var. Tamam dur yaptım.
Bir şey diyeceğim şu an. Aa.
Alp bunlar da halo şey zırh yapabiliyorsun bu arada. Summoner zırhı.
Biliyorum da bu zamanın zırhı kötü ya. Onun yerine ben fragment yapacağım işte. Fragmentlarla. Bu ne lan? Şey bu. Mount and Blade'deki şey değil mi lan? Ee, bunların adı ne oluyor? Uzun bir tane sopa kullanıyorsun ya.
Şuna bak.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyor lan bu?
<laughs>
Gel geç.
Aa, Destroyer maskesi. Ee,
Hayvanımsı hareketler yapıyor.
Başlayabiliriz.
Hallowed barlardan başka ne yapılıyor ki? Magic item falan yapılıyorsa yapabilirim.
Joyo yapılıyor mu öyle? Yoyo. Şu oyun neymiş yoyo?
Yapılmıyor galiba.
Kristal şartlar işe ya, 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 yarıyor mu chest'e koy?
Ee, aa kristal şartlardan galiba bir tane magic item yapılıyordu.
Bak bak.
Kerem bana atsana bir bakayım. Kerem sende ne zırhı var şu an?
Kobalt.
Ha, iyiymiş.
Bende de var.
Yuh oğlum şey yapsana. Hallowed barlardan. Zırh.
Evet, Hallowed barları sana atabilirim.
Al. Ha bende de yoyo. Bende de zırh yok. Aga.
Yapın.
Ne zırhı var ki sende?
Kobalt.
Bu lan. Şut çekişi.
Lan niye vurdun?
Can bir şey diyeceğim.
Ha.
Ee, Rainbow Road nasıl bir şeydi? Yani güçlü mü?
Benim o şey işte. Şu ışık atıyorum ya o. O.
Aa, rework mi yedi bu?
Evet. A, o, o tür tüm şeyler reverse dedi.
Aa.
Ya Holot arttıysa
Artık şey oluyor,
O zaman
atayım chat.
görünür oluyor.
yapabilirim yani, güçlü bu.
Ama çok mana harcıyor.
Can can Holot bar arttı mı?
Ha. Neyse ben bunu yaparım sonra. Kerem.
A P attım.
Hı.
E, al alowları atayım.
Kim derse
Attım. Bence kendinize bölüşük bölüşük armor yapın. İki tane kask falan yapın.
gel.
Alfa Fatih ben sana atayım sen yap. Neredesin?
At.
E, şu an bir şey yapacak mıyız? Ben titanium toplamaya gidiyorum.
Sağ tık mal.
Tamam, head out.
Yok ben de şeye gidiyorum. Klorofit toplamaya gidiyorum.
Kerem sen okçusun değil mi şimdi?
Okey.
Yani
Evet. Okçu.
al şunu.
Ne lan her yer yıldız.
Okçuliye.
Değil.
Sanarsın yıldız gibi.
Tamam. Bu kadar yetti. Başka yetmiyor.
Lan ne yaptın ki?
Daha kesmemiz lazım. Ben de kendim maske yaptım.
Oğlum bu ne lan, hayvan gibi yıldız var.
Hayvan o olma Fatih. Ton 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 ton.
Özür dilerim. Abi bize daha holo, bizim daha kesmemiz lazım boss.
Titanyum sandım ya bunu. Ne boss'u oğlum, daha ne keseceğiz lan? Ha
Abi bizim
Oğlum kaynak toplayıp kesersiniz.
şey için, set için.
gel Kerem biz hemen toplayalım.
Kaynak mı?
Evet, gözü keselim. En kolay yol.
Kaynak.
Doğal kaynaklar.
Göz ne veriyor? Göz ne yapılıyor ki? Lens falan mı?
Bu mitril. Bir şey diyeceğim, artık mitrile falan ihtiyacımız yok değil mi?
Skeleton aç.
Aa.
Okey. Bu kobalt.
Kim orada bir şey basıyor lan?
Aa bu titanyum.
Osurma aç.
Ben şu ana kadar ilk defa titanyum topluyorum bu arada.
Kılıf.
Direkt geçeceğiz diye titanyumu hiç toplamamıştım. Pickaxe yapmayacağız diye. Keşke toplasaymışım ama daha önceden.
Osuruyor bu ya.
Golf sahasına ağaç dikmişsiniz.
Ee, artık orası golf sahası mı?
Ya nasıl yapıyoruz?
Bu ne lan? Aa gelinlik giyen kadın geldi bir tane lan.
Kerem bize lens lazım aga.
Ne?
Kerem bize lens lazım.
Ben vardı onun. Chestler.
Çok mu var?
Bu ne?
Ne bileyim vardı.
Aa iron galiba.
Ko koymuştum ben. Aa bak var burada. Kaç tane lazım?
Hiç hiç.
Lensler lens.
Ne kadar var ki orada?
Yedi tane var.
Ha titanyum var orada.
Ver. Hepsini.
Al kardeşim chest'e.
Teşekkür ederim bro.
Neyse.
<clears throat> Titanyumlar az az çıkıyor lan, böyle mi? Yoksa bana mı öyle denk geliyor?
Iron by ve right, right now.
Ay yok lan, orada kocaman bir sürü şey varmış.
Iron nerede? Alp.
Iron'lar mı bilmiyorum. Can'a attım ben.
Can.
Ch- Chestlerin birine koydum ben de.
Olur. Şimdi.
Can sana ikor lazım mıydı?
Hayır. Artık değil.
Ha. Bu ikorlara ne yapılıyor ki?
O bir şey yapıyorum ya, çiş yapıyorum. Defansları düşüyor. Onu yapıyorum.
Ha. Onun için spell tome falan lazım ama değil mi?
Aynen.
Ya burada hiçbir şey yok. Kerem gel aga, a, sana şey bak kanat.
Onları aldım mı? Aldım herhalde.
O bir gecede elli yıldız topladım. Çok yıldız düşüyor. Neden öyle oldu?
Ne?
elli şu an bak.
Ne?
Oha.
Gel gidelim.
Onlardan birazını bana atsana ya, ben de kendime şey yapayım.
Lan nereye gidiyorsun?
Oğlum dışarıda gez zaten, her yer yıldız.
Aga gel sana kanat kanat.
Yan yana dört tane beş tane falan var. Ben de anlamadım niye öyle çıkıyor.
Titanyum topluyorum ya. Belki birikmiştir almadığımız için bayağıdır. Gerçi gecelere gidiyor ki onlar.
Düşüyorum.
Star Cannon diye silah var ya bakalım.
Öleceğim lan.
Ona mermi.